Selam arkadaşlar. Yine sağlam bir sayı sorusu ile tekrar beraberiz. Sorumuz yine güzel ayrıntılar içeriyor. Hemen de sorunun çözümüne geçeceğim. Öncelikle kök içerisinde 3x eksi 1 üzeri 3x eksi 1 kardeşimiz yazdıktan sonra diğer terimimizi eşitliğin ne yapıyorum arkadaşlar? Sağ tarafına geçiriyorum. Böylece daha görünür hale getirmeye çalışıyorum. Şimdi bundan sonraki adımımda eşitliğin sol tarafındaki kardeşimizi azıcık daha düzenliyorum. 3x eksi 1 bölü 2 yaptım. Çünkü kök neydi? Üstünün üstü olan bir ifadede dışarı çıkarken üste bölü olarak geçerdi. Eşitliğin sağ tarafı ise aynen bırakıyorum. 3x eksi 1 üzeri kök içerisinde 3x eksi 1 diye. Şimdi arkadaşlar buradan da soruyu çözebiliriz. Fakat ben soruyu daha görünür hale getirmek için eşitliğin hem sol tarafını hem sağ tarafını aynı sayıya bölüyorum. Kime? Sağ taraftaki terime. Yani 3x eksi 1 üzeri kök içerisinde 3x eksi 1'e eşitliğin her iki tarafını da bölüyorum. Eşitliğin sağ tarafı bu durumda ne olur? 1 olur. Bir kadem daha ilerletelim arkadaşlar. Eşitliğin sol tarafında tabanlar aynı olduğuna göre bölme işlemini rahatlıkla yapabiliriz. 3x eksi 1 üzeri 3x eksi 1 bölü 2 eksi kök içerisinde 3x eksi 1 eşittir 1 oldu. Bakın böyle bir ifadenin 1 olabilmesi için bizim koşullarımız vardı arkadaşlar. Hemen bunu soldaki boşluğa yazmaya çalışayım. A üzeri B gibi bir ifade 1 ise biz ne diyebiliriz? A kardeşimiz 1 olabilir. Yeter ki B sonsuz olmasın. Bu durumda ne olurdu? Belirsizlik. A kardeşimiz eksi 1 olsun. Bu durumda yeter ki B çift olsun. Bir de B kardeşimiz 0 olabilirdi. Yeter ki A kardeşimiz 0 olmasın. Şimdi bu üç durumu burada kullanmam gerekiyor. Buradaki A kardeşimizin ne olduğu belli. Şuraya yazalım. 3x eksi 1 kardeşimiz A. B kardeşimizi de yazalım. Çünkü bunları burada görün ki diğer tarafta neden kullandığımız da belli olsun. B kardeşimiz de şu üst kısım. Şimdi arkadaşlar ilk koşulu deniyorum. A kardeşimin 1 olması durumu. Öyleyse 3x eksi 1'in 1 olması için 3x'in 2, x'in ne olması lazım? 2 bölü 3 olması lazım. Bunda sıkıntı yok. Zaten B böyle bir durumda sonsuz olamaz. Yani x'in alabileceği ilk değeri bulduk. Şimdi ikinci değere gelelim. 3x eksi 1'in yani A kardeşimizin eksi 1'e eşit olduğu durum. Bu durumda 3x sıfırdır ve x kardeşimiz de 0 olacaktır. Fakat x 0 iken üste dikkat edelim arkadaşlar. B kardeşimiz de tamam şurası eksi 1 bölü 2 ama diğer taraf kök içerisinde çıkacaktır eksi 1. Bunun çift ya da tek olduğu tartışılamaz. Çift mi tek mi?
Şimdi sanal sayılarda tek ya da çift kavramı olamaz. Kesirli küsürlü sayılarda tek çift kavramı olamaz. Çift ya da tek olma kavramı sadece tam sayılar için geçerlidir. Dolayısıyla A kardeşimiz eksi 1 olduğu zaman üst ne çift ne tek olduğu için burada bulmuş olduğum x değerini siliyorum. Ki fark etmemiş bile olsam eşitliği sağlayan x değerlerinin toplamı nedir diye size sorduğum için bu sıfırın bir katkısı olmayacaktır arkadaşlar. Şimdi üçüncü duruma gelelim. 3x eksi 1 bölü 2 kardeşimiz eksi, tabii 3x eksi 1 çıkartılınca bu kim? B kardeşimiz. Bunun sıfır olmasını istemiştim. Sıfır olabilmesi için işlemimi yapıyorum bakın. Önce kök içerisinde 3x eksi 1 parantezini alıyorum. Birinci terim 1 bölü 2. İkinci terim, pardon, birinci terim kök içerisinde şu aşağı uzatayım. 3x eksi 1 bölü 2. İkinci terim ise eksi 1 oluyor arkadaşlar. Şimdi bunun sıfır olabilmesi için ya birinci terimin sıfır ya ikinci terimin sıfır olması lazım. Kök 3x eksi 1'in sıfır olması demek, 3x eksi 1'in de sıfır olması demek, yani a'nın da sıfır olması demek. Bu durum söz konusu olamaz. O yüzden buradan x değerini bulmak için uğraşmıyorum. Diğer tarafa gelince kök içerisinde 3x eksi 1 bölü 2 eksi 1'in sıfır olması için kök içerisinde 3x eksi 1 bölü 2'nin 1, kök içerisinde 3x eksi 1 kardeşimizin 2, 3x eksi 1 kardeşimizin 4, 3x kardeşimizin 5 ve x kardeşimizin 5 bölü 3 olması gerekir arkadaşlar. Bu da bize nedir? Bulacağımız ikinci x değeridir. Ben sizlere neyi sordum? Bu x değerlerinin toplamını bulabileceğiniz iki tane bulduk. Bir tanesi 2 bölü 3, bir tanesi 5 bölü 3. O zaman bu kardeşlerimi toplarsam ne olur? 7 bölü 3. Yani cevabımız nedir arkadaşlar? Edirne'dir. Sağlıkla kalın, keyifle kalın, takipte kalın. Görüşmek üzere arkadaşlar.